Abi sen senaryoyu okumuş muydun? Aa, keşke okusaydın. Antep'te var mı sinema?
Dur. Dur burada dur.
Selma nerede?
Ne bileyim ne oldu?
Yok bir şey. Ne bunlar?
Ee, şey... Şey aldım. Birkaç kitap aldım.
Bir yok aldı. Çok anlayacaksın ya Allah'ın kabadayısı. Oku anasını satayım oku.
Ne yaptım lan ben sana? Derdin ne senin?
Heh. Senin derdin onun derdi. Aykut. Selma Hanım'ı gördün mü?
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kenan arıyordu. Bir şey mi yaptı yoksa?
Tanıyamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne oldu bu çocuğa ya? Tamam gitti abisine, kafası karıştı ama yetti. Bana da barut. Ya ben ne yaptım ona? Üzülme. Kenan o bizim çocuk. Biz de sabrediyoruz bak. Sen de sık dişini biraz. Geçer. Böyle değildir o. Düzelir. Tamam ağlama Selma. Çocuğu yok. Tamam. Ağlama. Geçti.
Yapamayız.
Kenan için.